Herkese merhabalar. Bugün Pioneer'de 6 milli UB1 cihazımız geldi. Cihazımız Ankara'dan geldi. Cihazımızda motorize arızası vardı. Büyük bir arızaları vardı. Cihazımızın iki ana dişli değişimini yaptık. Sonrasında şu küçük dişli kırılmıştı. Onun içinde şu mil var tam burada dönüş altta. Bu mili komple değiştirdik. Bu çıkan mil, bu da kırık olan parça. Yeni mil taktık. Sonrasında motorize ana entegresi arızalıydı. Motor kontrol entegresini değiştirdik. Onunla ilgili daha önce çalışma olmuş ama kısa olduğunda tekrar arızalanmıştı. Değişimini yaptık. Cihazımıza Bluetooth ekledik. Şu an Bluetooth çalışıyor. CD optiğinin bakımını, temizliklerini yaptık. RCA'larda problemler vardı. Onları düzelttim. Şu anda cihaz olması gerektiği gibi şıkır şıkır yağ gibi çalışmaktadır. Bu gibi sorunu olan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimize gelen yardım desteği.